Doğadan İstek. Beni geçmişin dehşetiyle besle. Beni geleceğin öz suyuyla. Küpeler tak kulaklarıma kirazlardan. Mendilimi fesleğenlerle yıka. Bana çılgın bir gürleyiş bellet. Yankısıyla kapan üstüme geceleri. Benimle rüzgarları tanıştır. Gözlerimi boralara düğümle. Beni kan kardeşi bilsin gözyaşların. Beni umudunla büyüle. Bana ıssız gecelerden yıldız kaymaları sun. Beni ucu kıl birbirine sürtünen çakmak taşlarının. Koynuma başakları yıkayan yağmurunla yağ, kasıklarımı zeytin yapraklarıyla yenile. Ben seni esir alayım şiirlerle, sen beni kul bil kendine. Nihat Behram.